altmış birinci bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen işe promosyon olarak başladık. Çünkü biliyorsunuz bir önceki, e, bölümün sabahında, e, Han'ı işe göndermiştik ve her şey okeydi.
Oh.
Sadece bu mekanizm not start'tı ama yine de excellence olduğumuz için ve gereksinimleri yerine getirdiğimiz için terfiyi hak etmiştik.
Ah. Uh, Yibs.
Çok da iyi oldu. E, şu an Han da işte. E, o da akşam dokuzda gelecekmiş. Tabii biz bu süreçte Matteo'nun, yani Han'ın, pardon, bunların ikisinin ismi çok karışıyor bende. E, gereksinimleriyle ilgilenebiliriz. Aslında bu, o merdiven altlarını kullanabilmek gibi bir şey yapabilselerdi çok güzel olurdu. Şuraya bir tuvalet yapaymışız. İyiymiş. E, ama bunun için yukarıya çıkacağız şimdi. Şöyle bir tuvalet. E, sonra Aslı gelsin bir de burayı da bir süpürsün. Tamam, e, iyi para aldın iki bin iki yüz ama faturamız kesinlikle gelmiştir diye düşünüyorum. Burada, e, geçen bölümde de fatura bakmadım sanıyorum. İyi bari fatura henüz daha gelmemiş. Gelse de bayağı bir şey gelecek gibime geliyor. Çünkü, e, bir sonraki, e, jenerasyonda evi küçük yapmayı planlıyorum. Bu kadar büyük ev, e, çok yoruyor beni gerçekten de. Tek kat yapabilirim. Tek kat küçük odalar, e, gereksinimler doğrultusunda işte. E, zaten bir sonraki, e, jenerasyonun, e, görevi çok farklı. Üç iş değiştireceğiz. Üç şehir değiştireceğiz. Nereye gitti? Sen mailleri topluyorsun. Aldın. Ne geldi acaba maillerde? Kontrol edelim. Hiçbir şeyde farkına varamadık. Toplamadın mı mailleri? Toplamışsın. Ee, tamam. E, gel bakalım sana yemek mi yaptırsın? Değil mi sen yerleri? Yo, süpürmemişsin. Niye süpürmüyorsun? Hemen hızlıca gel bakalım şuraya. Ee, biraz bir temizlik yap. Ee, ben, e, çocuk, e, evlat edinmeye karar verdim. Yani kendi psikolojimi de ona göre hazırladım. Yani hani, e, annesi babası farklı olacak. Fakat, e, işte, e, biraz da hani challenge'da farklılık yaratsın istiyorum.
Böyle çoluk çocuk doğur olarak ilerlemesin. Ve hani her ebeveynimiz de evlenecek diye bir e, kural da yok. E, bu da böyle e, olsun. Farklı e, senaryolar, hikayeler üret, üretmesi e, çok sıkıcı olacağını düşündüm. O yüzden hani bunlar iki arkadaş, iki kafadar böyle aynı evde yaşadılar. E, Han ailesinden kopmak isteyip e, geldi böyle arkadaşının evine, işte birlikte yaşamaya başladılar. E, tabii e, yaşlılık e, kapıyı çalınca da böyle bir karar alsınlar diye düşündüm. O yüzden e, şimdi Matteo'nun telefonundan Adopt'u seçiyorum. Serviste. Gecenin bir saati çocuk evlat ediniyoruz. O, olacak iş mi? Bunu gündüz de yapabilirdik ama olsun, bizim kaybedecek vaktimiz yok. Ee, challenge'ımız da belki çok uzamıştır böyle. Aa, ha, tamam, yaş büyük biraz isteyecektim. Çok güzel. Toddler'ı istemiyorum. Toddler'la uğraşmaktan da e, zevk almıyorum. Tamam, belki parenting o şekilde olabilir ama ben onu e, kitaplar yoluyla da e, o yeteneği geliştirebilirim. Direkt şöyle yetişmiş bir kız çocuğu almak istiyorum. Bu Jaron bence çok uygun bizim için. Takip etmek istiyorum. Telefonunu açtık. Hemen Jaron'u getirdiler galiba bize.
Oh, getting a sneefa.
Bu koku olayını bence artık e, bir çözüm bulmaları lazım. İnsanlar rahatsız olmuyor mu? Bu kadar ya, yazıp çizmediler mi acaba bu şeyler için? Bir yere gidiyoruz ama çok merak ediyorum. Tamam, bin simeleon kesildi. Aa, gittik. Biz mi çocuğu alıp getiriyoruz? Genelde onlar getirirlerdi. Neyse, onlar şey yaparlarken e, sen yeri süpürdün. O zaman sen bak, dolabımızda kokuşmuş yemekler var. Evimizde e, yeni bir aile bireyi gelecek. E, Jason gelecek. O yüzden bir serve dinner. Sen böyle bir e, sevilebilecek bir şey yap mesela. İşte bunu yapabilirsin. Gibime geliyor. Başka yok mu ya? Harbiden yokmuş. Yeteneklerin o kadar az ki yemek yapma konusunda bile beceriksizsin. Seni hemen burada karşılamak istiyorum ben. Kaçırmak istemiyorum o anı. Evet, mesajı da geldi. Matteo Berry bring diyor. Evet, Jason Berry ol. Jaron. Ha, Jaron'muş. Pardon, Jason. Jason da diyecektim, erkek ismi gibi değil mi diyecektim. Jaron ismiymiş. Jaron e, çok bana e, şey geldi. E, ben bunun e, ismini e, şimdi Bella'ya e, şey olsun, Bella olsun diyeceğim. Çünkü o kırmızı giyinirdi. Biz de mor jenerasyon olarak mor ve tonlarına giyineceğiz. Ona göre de e, makyajlar, saçlar falan vesaire şeyler. O yüzden bunun adı Bella Berry olsun. Güzel oldu böylelikle. Evet, Bella Berry geldi. Evet, bakalım Ee, evet Bella aslında güzel bir kızmış.
Dune.
Ee, bakacağım şimdi onun e, şeyine, hayat ağacına, soy ağacına. Onun bir anne babası var mı? Direkt babası olarak e, Matteo'yu benimsemiş olması çok güzel. E, Matteo'nun kardeşi Isabel vardı. Beri o hala çocuk mu? Ha, Isabel çocuk değil. Isabel kayboldu gittiydi. Bir şey olmuştu oyunda, evet. Böyle bir e, bug'a girmişti o ara oyunum. E, bizim Edward ölmüş. Bakın hala daha e, bizim e, grandmother'ımız yaşıyor. Çok ilginç değil mi? Ya. Neyse, evet, e, Justin babası olarak benimsediğinden dolayı ona böyle bir sarılsın, böyle sevgiyle bir sarılsın.
Oh.
Harika. Ee, bizim e, kızımızın geri dönüşüm disiplini varmış.
<laughs> Warma.
Bu çok güzel. Ee, diğer yeteneklerini biz katacağız gibime geliyor. Bunu geçiyorum.
Oh.
Karakterini biz e, şey e, yapacağız.
Gerbna Tredu.
Aa, bakalım, evet, karakterini yapabilmek için bu parenting olayı bakayım nerede nerede nerede?
Manuvarik. Chronochach.
Ee, burada evet.
Arbo Shoib.
Aa, harika.
Duba.
Bak, teşekkür etmeyi öğretebiliriz ona. Teşekkür etmek. O zaman bu durumda bunu bir açmam lazım. Diyeyim.
Pelgadokina. Wormse Tristan. Quobeads.
You are.
Grobst.
Burada herhangi bir değişiklik olacak mı? Aa, Manners'ta evet, bakın bir artış oluyor.
Hmm.
Evet. E, yemek yeme şeyiyle ne alaka değil mi?
Oh, Groba Saint Frida. Lumja Warshto.
Teşekkür etme diyeceğiz şimdi.
Chuma?
More choice diyoruz. Teach say
Rafa.
Ah.
sorry. Bunu da eğitmeyi öğretsin ama e, biraz kritik durumdayız.
Hmm. Pelgado.
Sen yemek yaptın mı? Tatlım, sen niye hiçbir şeye böyle el atmıyorsun? Hep bizden bekliyorsun. Bunu tamir et. Bunu da böyle mopla.
Ah.
Ee, sen e, biraz uzun mu sürüyorsun bu?
Trina Sipsay.
O zaman e, sorry demeyi daha sonra öğretelim.
Bartushu Nave. Ringling Bay.
Lenarg? Oh!
Bu çok geç oluyor. E, zaman ilerliyor. Tamam. E, bitti mi? Ama hadi bakalım. Şimdi yemek yemeye biraz karnınız doysun. Şöyle call to meal diyorum herkese. Hızlı bir şekilde. Aa, kızımız sıkılmış. Demek ki şey almaktan, eğitim almaktan sıkılıyor.
Jaruk.
Evet, sıkıştığının farkındayım Matteo ama yapacak bir şey yok. Ee, niye kızımız çok karnı gelsin böyle otursun. Ee, bizim ona oda yapmamız lazım. Odası yok kızımızın. Oldu mu şimdi? Olmadı. O kötü bir şey. O zaman biz bu yemeği atıyoruz. Sen onu da yıkadın. Şöyle zaman hızlı gidiyor. Bu arada zaman hızlı gitmesi bizim kaybımız demek. Sen, sen hiçbir şeyini geliştirmedin ki ya. Ve sen zaten bizim e, ana karakterimiz değilsin. Sen tuvalet yapmalısın ve yatıp uyumalısın gibime geliyor. E, bu küçük kızımızda da Bella için de burayı oda yapalım bari, ne yapalım?
Burayı oda yapalım Bella'ya. O zaman çalışmalar başlasın. Evet, hemen şuraya şöyle bir e, oda yapıverdim hızlı bir şekilde. Gerçi e, küçük kızımızın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Ee, ne oldu siz orada böyle bir karıştınız? E, ben size görevler vermiştim ama hiç yerine getirmemişsiniz. Ee, şimdi küçük kızımızın tabii e, bir takım yeteneklere ihtiyacı olması gerekiyordu sanırım. Doğuştan kazanması gereken e, yetenekleri e, artık bu traits'lere bakacağım ben. E, bunları eklememiz lazım. E, neydi ne değildi ben de hatırlamıyorum. E, bakacağım. E, ondan sonra e, değiştirmem gerekiyorsa e, bugüne, yani bu yaşa kadar kazanması gerekenler vardıysa onları e, halledeceğim. E, ama kıyafetle halledebiliriz biz buna. Hemen hemen bir plan outfit yapıyorum. En azından onu da aradan çıkaralım. Evet, şimdi bakın e, bu e, şeylere geldik. Henüz bunlarda bir şeyler e, yok. E, yani e, ilerleyen yaşta daha güzel şeyler oturtacağız. Kreatif seçmiş olması iyi çünkü biz e, fast food'dan başlayacağız zaten. E, ondan sonra bir e, kariyer daha vardı. Doktor vardı hatırladığım kadarıyla. Üçüncü mesleği hatırlayamıyorum. E, bu e, Rachel'ı değiştirmem gerekecek. Onu biliyorum. E, o değil çünkü. E, onu da e, hallederiz. Şunu boş verelim. E, güzel bir e, günlük bir kıyafet seçelim. Böyle çok varoş duruyor. Buna e, güzel böyle bir elbise giydirsek yeterli gibime geliyor böyle. Ama neden elbise giydirmiyoruz? Maskülen olduğu için mi? Tabii maskülen bir yapıya gerek yok. Ona böyle bir e, mor tonlarında güzel bir elbise giydirelim. E, pek de güzel bir elbise değilmiş. Elbise anlayışıma ben edeyim mi diyeceğim şimdi kendi kendime. Bakayım böyle seni böyle giydirelim mi? Böyle de olmadın. E, zaten çok beyazsın. Hiç yakışmadı sana. E, böyle kot yelekli bir şey de olmadı. E, bir kızım sana da bir şey bulamadık. Evet bak bu oldu. Ne bunlar? E, kediler mi? Kedi gibi galiba bir şeyler. Çok vahşi durmadı mı üzerinde? Aslında bak burada daha güzel böyle bir kıyafet var gibime geliyor. Böyle çok etnik ama hiç de güzel olmayan böyle daha bak modern bir şeyler de varmış burada böyle. Hı, olabilir. Olabilitesi yüksek. Aa bak burada daha sevimli bir şey var böyle. Bak güzel oldu bu. Bunu beğendim ben. Buna uygun bir de sana şey giydirelim. Ayakkabı giydirelim. Böyle altı daha koyu olsun. Evet bu ayakkabı da güzel oldu. Ee, böyle e, bak maskülen habire seçilip böyle muz çoraplar giyer genelde küçük kızlar. Böyle sana bir pembe bir muz çorap giydirelim. Ee, bence bu da oldu. Ee, şimdi böyle yüzüne gelelim. Biraz da böyle saçlarınla ilgilenelim. Senin böyle güzel uzun saçların olsun. Değil mi? Bak böyle uzun saçların olsun senin. Ee, Henüz böyle güzel değil ama olsun yani idare edecek bir şey yok. Daha büyüyünce böyle, e, sana güzel saçlar da çıkacak. Böyle daha güzel şeyler yapacağız. Sen daha çocuksun. Ama böyle yüzün çok renksiz. E, sana şöyle biraz kirpik ekleyelim. Kirpik varsa tabii. Maskülünü kaldırdığımız çıkacak mı? Çıkmayacak. Bu gözlük kullanabilir misin? Çok zeki, çok çalışkan bir öğrenci olmalısın sen. Çünkü doktor olacaksın ya hani. Böyle şey yap, gözlük kullanıyormuş ol. Bu ne? Aa, göz altı morluğu, bunlara gerek yok bu yaşta. Ne gözünün altı. Ama böyle hafiften böyle bir makyaj yapmayı seviyormuşsun gibi ol sen. Böyle o yüzden de böyle mor şeyler, mor. Ya, makyaj yapmayı seviyormuşsun ama beceremiyormuşsun gibi olsun. Bu arada ben bu gözlüğü bir kaldırayım da bakayım. Bence sen gözüne hiçbir şey sürme yavrum. Beceremiyorsun sen bu işi. Sen bakayım bir göz kalemi çek. Ha bak kirpik oldu işte sana. Kirpiklerle idare et. Dudak içinde böyle dudakların çok renksiz. İşte böyle bir olsun ama bunda pembesi membesi yok mu ya? Tamam işte böyle kırmızı bir şey sür. Yine gözlük takacağım ben sana ama bu gözlük sana büyük geldi. Bakayım bunun var mı? Bunun sapları var. Hmm, böyle bir şey olabilir. Ay ne bilmiş oldu ne? Vallahi böyle daha bir sevimli bir gözlük bu. Ama bu da gözlük de yani ne bileyim bakayım burada ne var? Ha bak bu gözlük daha iyi oldu sanki. Tamam bu gözlüğü kullan. Böyle ol. Ee, şöyle eline koluna da bir şey takmayı da sevsen yavrum. Böyle sen kız çocuğusun. Biraz takıp takıştırman lazım. Al sana bileklik. Bak burada ne var? Burada da bunlardan var. Evet böyle takıp takıştırmayı sevsen. Sen hatta böyle süslü bir pakizeymişsin. O yüzden böyle tırnaklarını da boyamayı seviyormuşsun. Ayakların gözükmediği için ayaklarını henüz boyamana gerek yok ama bir takım olsun. Çorap da giydirmiştik sana. Tamam sen şimdi bize böyle idare et bu oyunda. Ee, şimdi sen uyuyacaksın da mı? Gecedeki de lazım sana. Böyle e, tipsiz bir şekilde uyuma. Ayakların çıplak yat. Yatağa böyle terliklerle girilmez. Bunun da böyle mor rengini üstünü biraz şey giyindirelim. Böyle de bir de pantolon gibi giyinme dedim ama gittim yine pantolon gibi seçtim. Tamam olsun, kız çocuğu için de pek güzel bir şey yokmuş zaten. Hiçbir şey koymamışlar. Erkek çocuğu gibi şortlarla donatmışlar. Tamam. Gece uyurken gözlük takılmaz ama yavrum bunu çıkarman lazım. Tamam, şimdi böyle e, gündüz böyle gece öyle. Tamam böyle idare edelim. Bir sonraki bölümde biz her şeyini e, yine e, yerli yerine yerleştiririz. Evet, Han'dan başladık e, oyuna. Neden öyle oldu bilmiyorum. Küçük kızımızın fana ihtiyacı var. Aa, sana hiçbir şey koymamışım he. Sadece bir bilgisayar koymuşum diye oyun oyna diye. Sen biraz çocuklarla chatleş bakalım. Sen gecelere kadar oturan bir e, yaramaz bir kız çocuğuymuşsun. E, odan güzel oldu ya. Renkli oldu böyle. Hoşuma gitti. Gitmedi değil. E, güzel. Beğendim.
Sen, sen yine mi uyumadın? Sen de artık uyusan iyi olur. Ee, sizin şimdi ne kadar gününüz kaldı bakayım. Böyle yirmi bir gününüz kalmış. Aslında sen şimdi her şeyini, e, yerine getirdin. Böyle, e, sizin yaşlanmanız lazım. Gerçi bu çocuğun da bakayım büyümesi için on iki günü var. Biz bu çocukla ilgilenirken siz de böyle, e, otomatik olarak arkada aksanız ne kadar güzel olurdu. Ee, özellikle de Han'ın böyle bir üçüncü kişi olarak kalmış oldu evde. Ee, Musta mı yatırsak acaba bakayım. Ne alemde, hiç de uykusu yok. Gece cadısı oldu bu da, görüyor musun? Level up, sen hemen social'da level up mı yaptın yavrum benim? Aferin aferin, devam et böyle. Şimdi Saturday'mişiz. Bakıyoruz. Ee, durumuna bakıyoruz. Evet. Han işe gidecek. Matteo da işe gidecek. Abi bunlar bence emekli olup da böyle çolukla çocukla göz kulak olaydılar iyiydi gibime geliyor. Ya bir de sabah oldu. Ortalık aydınlanıyor. Aa bak gün erken ağardı. Saat daha altı bile olmadı. Ee, bakıyorum sen üçte gideceksin. İşte hiçbir şey yok. Benim çok şeye ihtiyacım var. Gün korsan gibi konuşma günüymüş. Tamam, ee, uyansın. Sen işe gideceksin. Senin uyanmana gerek yok. Ee, ama bu kızı da ben biraz yatırmak istiyorum. Şöyle yatsın. Ee, çünkü enerjisi tavan olarak kalksın. Evet, Han kalktı.
Ha! Chima Parstoob.
Han'ı hemen bir e, tuvalete götürelim şöyle. Burada bir şey şu an aklıma geliyor.
Ah, Beep the
Evet, e, bu lavaboyu da şöyle şuraya taşıyıp bir lavaboyu ayırıp şu aynayı da ayırıp Han'ın odasından da giriş yapsam, burası ortak banyo gibi olsa iki yatak odasının çok iyi olacak. E, çünkü böyle dolanıp bu odadan girmesi saçma oluyor. Onu halledeceğim. Onu da halledeceğim. Hallediyorum hatta. Ay, öyle halledeceğim de dedim ama bak şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Bu aynayı e, satıyorum. Ve küçük bir ayna koyacağım böyle. E, şunun siyahını koyacağım. Ama bak e, şey yapamıyorum, göremiyorum. Böyle. Ben de böyle koyayım. Ondan sonra e, bir dakika, bu duvarları bir full kapatabilir miyim? Şimdi bir şundan almıyorum. Ha, bu duvarı yıkıyorum o zaman. Koymamışım. Niye koymamışım? Tamam, koymayayım o zaman. Bak böyle güzel oldu işte. Tamam. Ee, burada Lavabo bir tane olsun. Hadi bir tane olsun lavabo. Bunu da yıktım. Böyle bundan koymuşum ya buraya. Evet, Han'ın odasında da olsun. Öyle bir e, şatafat. Böyle en azından onun odasında da güzel dursun. Tamam, burayı da böyle yaptım. Güzel oldu. Ee, iyi, tamam. Harika oldu orası. Beğendim böyle. Tamam, iki taraftan da şimdi artık e, şey var, o odaya giriş var. Aa, bizim ufaklık da kalkmış. Bu ufaklığın da ihtiyaçları var. O zaman şey yap. Aa bak, bu klozet pismiş. O zaman gel sen de bu e, babanın odasında klozeti kullan. E, Ham da gelsin. Bir burayı bir temizlesin. Kaptı bekleyeceğiz galiba. O onu temizle meşgulken aşağıya o, o yemek yapıp diye şöyle bakalım, bir cooking diyelim. Cooking demeden önce bir open diyelim. Ne var? İyi, tamam, bayağı yemek varmış aslında. Ee, şunu yiyebilirler sabah sabah. Aa, Handa kalktı. Tamam. O zaman e, yemek vakti.
Stu Lane.
Hadi bakalım herkes de şöyle e, get leftover diyelim. E, neden böyle bir oyunun bir yavaşladı? İnternetim koptu. E, olmaz ki ama ya. E, böyle sevmedim şimdi. Aa, bir tuhaflık oldu. You are offline dedi ya. E, evet, you are offline olunca biraz oyunumda da şey söz konusu oldu. Böyle bir e, yavaşlama söz konusu oldu. E, o zaman e, bu yavaşlama eğer oyunun sonuna kadar, yani hani amaçladığımız son, bölümün sonuna kadar gitmezsek gidemeyecek gibi.
Lurf.
O yüzden sonlandırayım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.